Biz ortak akla önem veriyoruz. Bu çerçevede öğrencilerimizin görüşleri de çok değerli, çok kıymetli. Gençler ne düşünüyor? Acaba yaptığımız şeyler gerçekten doğru mu, yanlış mı yapıyoruz, hatalı mı yapıyoruz? Ya da kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Ya da yeni yeni şeyler neler yapabiliriz diye SİMER dediğimiz, Sinop Üniversitesi İletişim Merkezi dediğimiz online çalışan, yani öğrencilerimizin, idari personelimizin, akademik personelimizin, velilerimizin bize fikirlerini, önerilerini, tekliflerini, şikayetlerini iletebileceği bir dijital bir ortam kurduk. Bu ortam üzerinden tüm öğrencilerimiz bize hedefledikleri tekliflerini, önerilerini, şikayetlerini sunabilecekler. Bir de tabii bizim yaptığımız faaliyetleri, faaliyetleri görünür hale getirmemiz gerekiyor. Yapılan faaliyetler, üniversitede öğrencilerimizin yaptığı, ilçelerimizde gerçekleştirilen faaliyetleri daha görünür hale getirmemiz gerekiyor. Örnek teşkil etme açısından bunu yapıyoruz. Bunun için de bir dijital bülten çıkarıyoruz aylık olarak. Bu bülten içerisinde öğrencilerimizin, öğrenci topluluklarımızın, birimlerimizin, fakültelerin, yüksekokulun yaptığı, yaptığımız, rektörlüğün gerçekleştirdiği, alınan ödüller, sportif yarışmaları paylaştığımız bir dijital bülten var. Bu bülteni de her ay öğrencilerimiz dijital, dijital ortamda, dijital olarak e, izleyebiliyorlar ve oradan üniversitemizde gerçekleştiren faaliyetleri gözlemleyebiliyorlar. Tabii en önemli olan şey bu söylediğim tüm faaliyetleri gerçekleştirirken aslında bir üniversitede yaklaşık işte on beş bin öğrencimiz var. bin iki yüz akademik idari personelimiz var, daha fazla, aileleriyle beraber daha fazla bu. Velilerimiz var, ailelerimiz var. En önemli aslında kısım bir üniversitede dijital altyapılardır. Yani bilgi işlem altyapılarıdır. Bunun için de biz tabii geldiğimiz andan itibaren buna da çok değer verdik. Bu sene özellikle bu dijital altyapılarla ilgili e, büyük yatırımlar yaptık. Yani dijital altyapılar dediğimiz işte internet altyapılar, altyapılarımız, switchlerimiz, bilgisayarlarımız, e, buna, buna uygun mekanlarımız, e, bununla ilgili kurumsal kurgularımızı bu sene gerçekleştirmiş oluyoruz. Öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, idari personelimiz bu farkı zaten şu anda görebiliyorlar. İnternet hızımız ve internete bağlanma yöntemimiz daha güvenilir, daha güçlü şekilde ve daha hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirecek tüm altyapı, altyapılarımızı da bu çerçevede bu sene tamamlamış oluyoruz. Bunu da e, öğrencilerimize bir müjde olarak verebiliriz. Çünkü Bizler dahil olmak üzere gençlerimizin artık neredeyse haftada en az bir günleri, bakın yanlış söylemiyorum, haftada bir günleri sosyal medya ortamında geçiyor. Bunun için gençlerimiz için internet ve sosyal altyapılar, sosyal ağlar e, çok önemli. Biz bu çerçevede hem kurumsal hem de bireysel olarak öğrencilerimizin ve personelimizin e, bu dijital altyapıları çok rahat kullanabilmesi için sadece internetle ilgili değil tabii, daha güvenli, daha rahat ve daha güçlü bir şekilde bağlanabilmeleri ve kullanabilme, kullanabilmeleri için hem donanımsal hem de yazılımsal güçlendirmeleri bu sene itibariyle yaptık ve bu dönem içerisinde bunları artık bitirmiş olacağız.